Charles Bukowski'nin çok güzel bir lafı var. İnsanların seni en çok sevdiği zaman onların işine en çok yaradığın zamandır diye. Bunu Bekir Bey'e söylüyorum. Neden?
Bekir'e.
Evet.
Bekir sana söylüyormuş, duyuyor musun?
Nevzat Bey bana garazın nedir? Hani dini
Bir saniye anlatacağım.
olsa. Ben seninle hiç muhatap olmak istemiyorum. Tamam.
Dinler misin bir saniye?
Yok, dinlemek istemiyorum seni.
O zaman ben ortaya atayım, alan alsın.
Dinlemek istemiyorum. Hayırdır? Garazı mı var bana?
Şimdi Seda Hanım.
Peki.
İlk önce iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına.
Bekir.
Seda Hanım.
Güzel güzel konuş.
Bekir.
Tamam mı? Sen evliya değilsin burada.
Bekir.
Hep böyle baskılı konuşuyorsun.
Bekir.
Gören de diyecek var ya.
Bekir.
Konuşabilir miyim Seda Hanım?
Mikrofonu kapatacağız.
Güzel güzel konuşalım.
Başka çare yok. Ben, ben bir ismi iki kere söylüyorsam mikrofonu kapayın.
Ee, Seda Hanım, daha önce can ciğer kuzu sarmasıydık.
Çaresi bu. Buyurun.
Her gün gelir yanımıza otururduk, beraber çay içerdik. Nasılsın Nevzat abi? Ağam, paşam, her neyse. Bir kere yorum yaptım. Bir kere burada. Başka da yapmadım. Dedim ki, burada dedim Bekir'i susturması gereken kişi İpek Hanım'dır dedim. Bunun altında ne var? Kötü bir şey var mı bunda, bu kelimede?
Buna mı kızdı Bekir?
Bekir.
O günden beri bana selam vermiyor.
Kötü bir şey demiyor ya. Bizim aramız iyiydi diyor.
O günden beri bana selam vermiyor.
Selam Allah'ın selamıdır.
Vermiyorsun.
Hamda bana çok manalı bakıyorsun. Nevzat abi diyorum sana.
Ne ne? Niye manalı bakacağım?
Bak bir dakika abi. Benden alıp veremediğin konu ne? Söyler misin bana?
Gere
Söyledim. Ben
Söyle.
gereksiz bir
az önce söyledim
Söyle bana abi.
tartışma bu ama arkadaşlar.
işte. Bak
Gereksiz bu iş.
Bekir.
hatırlatayım tekrar.
Bekir. Bir dakika dur Nevzat dur. Ee, kötü bir şey söylemiyor Nevzat. Diyor ki bir yorum yaptım. O da kötü bir manada yapmadım. Bekir bana bozuldu. Niye bozuldu diyor.
Bozulmadım. Manalı bakışları beni şey yapıyor ya.
Yok canım, niye
Şimdi kardeşim selam
Hiç
manalı baksın ya?
Allah'ın selamı.
alakası yok. Hiç alakası yok.
Benim burada bir şey söyleyeyim.
Biz
Bekir,
Burada
aranızı düzelsin istiyoruz Bekir.
Bekir başkalarının sırtının üstünden prim yapmaya çalışma.
ya, ya sosyal sigortalar mı burası ya?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim.
Başka prim birim ağzınıza koymuşsun. Ne primi ya?
Konuşma bir dakika dur. Nevin bitti, Nevin bitti, Perihan başladı.
Sigortanız dışarıdan mı ödeniyor? Bir dakika abi. Bir şey söyleyeyim.
Perihan bitti, Hatice başladı. Yarın sırada kim var?
Ya bırak.
Nevzat, Nevzat.
Bırak bu işleri.
Onun beni bitirme gibi bir lüksü olamaz.
Heh, bir şey söyleyeyim.
O ancak beni örnek alabilir, onu da beceremez.
Bir şey söyleyeyim. Prim birim. Bunlar nereden ezberlemişler? So- sosyal sigortalar mı burası be kardeşim? Dışarıdan mı sigortanız ödeniyor? Birisinden öğrenmiş prim prim prim. Burası ne abi?
Bu hoşuma gitti.
Burası evlendirme programı.
Bekir bu hoşuma gitti.
Sosyal sigortalar kurumu bu.
Evet.
Başını sallama bana.
Güzeldi.
Prim prim prim.
Peki.
Bir de bu prim lafını duymayacağım.
Emeklilik primi o, emeklilik.
Bence de.
Burayı sen mi yönetiyorsun da duymayacaksın Bekir?
Yönetmiyorum kardeşim. Pelesenk haline getirmiş. Prim prim. Ya burası S S K Genel Müdürü mü?
Ben seni...
Burası evlendirme programı.
Hayır hayır ben sana manalı manalı bakacak ne yaptım da bana
Bir dakika bir
Peki.
böyle konuşuyorsun?
şey söyleyeyim. Niye prim
Tamam tamam.
Peki, uzatmayalım.
kullanıyorsun?
Maksadını aşıyor konuşmanız. Bekleyin.
Uzat.